Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Konya'da Mevlana Hazretleri'nin dergahındaki Hazireden bir kabir taşı var burada. Şimdi bu kabir taşında neler yazıyor onu okuyacağız. Sıralanmış arkadaşlar. Hatta şöyle bir göstereyim. Girişte yolunuz düşerse arkadaşlar bu kabirleri inşallah görürsünüz ve bir Fatiha yollarsınız. Evet. Şimdi bu kabir taşını okumaya çalışalım. Öncelikle arkadaşlar başlık bir örfi sarık olduğunu görüyoruz. Hemen şöyle yanaştırayım arkadaşlar. Şurada yukarıda Ali Hazreti Üveysel Karani, yani Veysel Karani Hazretleri'nin soyundan ve evladı himmetten Konya Naibi Elhaç Ebu Bekir Efendi'nin mahdumu, yani oğlu Derviş Es-Seyyid Muhammed Alaaddin Monla'nın, yani hocanın, hemen aşağıda da Ruhi için Fatiha yazıyor. Senede 1234 Hicri senesinde arkadaşlar Mevlana Hazretleri'nin haziresinde, dergahın haziresinde bulunan bir kabir taşı. Evet, tekrar bir gösterecek olursak arkadaşlar başta örfi bir sarık var. Şu arkadaşlar. Ondan sonra hemen şurada da tekrar okuyalım. Ali Hazreti Üveysel Karani, yani Veysel, Üveys diye yazılıyor arkadaşlar. Veysel günümüzde okunabiliyor. Veysel Karani ve evladı himmetten Konya Naibi Elhaç Ebu Bekir Efendi'nin mahdumu Derviş Es-Seyyid Muhammed Alaaddin Molla'nın ruhi için Fatiha, sene 1234 Hicri tarihli bir kabir taşıydı arkadaşlar. Evet. Cenab-ı Hak cümlesinden razı olsun arkadaşlar. Tabi geldik. Lütfen sizler de başta Mevlana Hazretleri ve sair hazirat için bir Fatiha, bir dua göndermeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.